Şimdi Berkçik sen şöyle yap. En iyisi Fatma'yı Instagram'dan takip et. Bakalım sana geri dönüş yapacak mı? Oho Kadri abi ya, ben onu hallettim bile ya dün gece. Yolladım, takip ettim işte, isteği yolladım. Kabul etti. O da beni takip etti, geri dönüş yaptı. Vallaha mı? O zaman git açılsana kıza oğlum şimdi. De özrünü dile, Instagram'dan yazman lazım hatta senin ona. Şimdi sen bak önceden bir mekan keşfediyorsun, ayarlıyorsun. Ondan sonra kıza diyorsun ki işte bir kahve falan içelim bir yerde oturup falan diyorsun, konumunu atıyorsun ve gidiyorsun kızla buluşmaya, Fatma ile buluşmaya gidiyorsun. Ondan sonra yüz yüze de bir özrünü dilersin. Bir buluşma, iki buluşma, üç kahve, dört kahve derken bu öyle yürür girer, sonra açılırsın. Ya vallahi abi o gün onlar espriye vurdu aslında. Biraz espri karışımı falan algıladı o. Yani ben de öyle düşünüyorum ama haklısın bir yandan da yani yine de bir özür dilemek bize düşer değil mi? Kötü oldu ya, bir de kızın yüzüne öyle bir dedim ki yani. Kız bana sordu bizden bıktın mı diye. Ben de aynen diye bir yapıştırdım yüzüne. Öyle kaldı kız. Dona kaldı yani. Ama oğlum o öyle yapılır mı ya? Allah Allah. Kızın yüzüne aynen denir mi öyle ya? Bu ne büyük aptallık, ben anlamıyorum ki ya. Ama abi o gün ben yani sunumu düşünüyordum. Karmaşık mühendislik sunumumuz vardı yani. Gruptuk zaten. Yani ben o sunumu anlatacak kişi bendim zaten. Tek başıma anlatacaktım. Bizim bölümü kapsayarak. Onların anlatacağı yoktu. Ben öne atıldım orada. Yani o yüzden sunumu çalışıyordum ben. Tam böyle sunumu çalışırken geldi yanıma sordu yani, ben de ne diyeyim yani. Bir de ben yanlış anladım zaten olayı. Yani bizi seviyor musun anlamında anladım ben. Ben de ayneni yapıştırdım yani. Her ne bokumsa oğlum şimdi. Sen diyorsun ki zaten bak hazır güzel bahanen de var. Sunumu çalışıyor musun? Tam o arada sormuş sana. Dersin işte böyle böyle yani. Sunumu çalışıyordum o anda kafam yerinde değildi dersin. Ondan sonra işte olur biter yani. Aynen bu dediğin gibi şekilde bana anlattığın gibi anlatırsın Fatma'ya da. Ha bir de oğlum yani öyle bir kızın yanına böyle gitme sakın yani, tamam mı? Kendine bakman lazım senin. Bayağı bir bakımlı olman lazım. Saçına başına bir düzen ver, şekil ver. Üstüne başına güzel şeyler giy, güzel bir şeyler al. O kadar param var, bayram harçlığı verdiler sana. Tamam mı? Git kendine düzgün şeyler giy, düzgün bak. Yani o kızın, öyle bir kızın yanında Olacak, ben böyle çıkılmaz yani, tamam mı? Ona göre. Güzel bir parfüm al kendine, onu sık. Ama iyice sık. Sıcakta hemen ter kokarsın. Oğlum bırak şimdi PlayStation 5 ya da bilgisayar almayı falan filan.
Fiyakalı fiyakalı aptal aptal laflar ediyorsun ya. Dengeler dengeler, ne dengeleri ya? Dengeler değil oğlum, yengeler önemli, yengeler.
Tamam abi, anlaşıldı her şey. Tamam, ben şimdi bir üst başıma bir çeki düzen veririm. Güzel bir şeyler alırım. Sonra Fatma ile buluşmayı ayarlayıp yanına böyle böyle anlatırım. Bu arada hava da bir garipleşti ya. Bulutlaştı, güneş bir kayboldu ha. İnşallah yağmur yağmaz, kötü bir gün olmasın da. Kadri abi, oradan bize 2 çay kap gel.
Ne çayı ya? Allah Allah, çay çay çay. Yarım saat içmeseniz sanki ölürsünüz ya. Git kendin demle. Çekmecede paketler var. Çay dediler mi cinnet tepeme toplanıyor Allah'ım. Çay çay çay.
Bu arada buzdolabı sözüm vardı bana, hatırlatırım Berk'cim. Söz vermiştin, alacaksın bak değil mi? Alacağım Kadri abicim, merak etme ya. O iş bende, sen rahat ol, sıkıntı etme. 2 güne gelir, sipariş ettim zaten çoktan. 2 güne kapında olur. Adam adam, Allah senden razı olsun oğlum, evladım. Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Tamam Kadri abicim, şimdi git de Fatma'yla buluşayım. Merhaba Fatmacığım. Çok bekletmedim inşallah. Ay yok, çok bekletmedin ya. Gel geçelim oturalım şöyle. Şimdi Fatmacığım, seninle buraya polyanacılık oynamaya gelmedim. <laughs> Neyse, onu bunu boş verelim de. Aslında bu kahvetin diyorum ya. Kahvenin yani bu buluşmanın amacı benim sana olan özür borcumun bir şey diyelim, karşılığı falan. Yani kuru özür olmaz mabında. Her neyse, o gün valla sunumu düşünüyordum. Tam sunumun yanında sunumu çalışırken yanıma gelmiştin. Ben de o sırada tabii yani başka bir şey düşünmediğim için öyle bir zamanda sordun ki sen o soruyu, bizden bıktın mı diye. Ben de yani hemen aynen yapıştırdım tabii. Yapıştırmış oldum. Yani o yüzden kusura bakma Fatmacığım, özür dilerim bunun için senden. Tabii sen onu espri olarak falan anlamışsındır zaten ama yine de ben özür dilemek istedim ayrıcana. Bunu söylemek için aslında buluşmak istedim. Böyle ayrıyeten bir buluşma yapalım falan. Hem de bir kahve içeriz. Ağzımızın tadı yerine gelir dedim. Veya çay, kahve olmaz. Çay da olabilir yani. Sen ne istersen artık. Yok önemli değil ya. Ben zaten unutmuştum o meseleyi yani. Evet, espri olarak düşünmüştüm zaten ben de o şekil yani. Yani o gün öyle bir söyledin ki ama var ya yani öyle şak diye kaldım yani sen aynen dedikten sonra. Vallahi kötü bir andı gerçekten. Ama sonra yani senin de böyle düşünmediğini zaten düşündüm. Merak etme.
Ben bir çay alırım bu arada. Boş verelim kahveyi, çay içelim. Tamamdır, hemen Kadri abiye söylüyorum. Kadri abicim gelir misin buraya bir? Bir bakar mısın? Garson. Hadi kızlar işinizin başına geçin artık. Bak beni çağırıyorlar. Geldim Berk'cim, geldim geldim. Söyle bakalım ne sipariş vermek istersiniz? Kadri abicim bize hemen bir iki çay kap gelsen çok güzel olur ya. Normalde ne çayı ya derdim de neyse. Şimdi yanında kız var, dua et. Bozmayayım ağzınızın tadını. Hemen getiriyorum hanımefendi. Fatmacığım güzel zaman geçirdik seninle. Artık gidelim en iyisi. Senin de o değerli vaktini daha fazla çalmayayım. Görüşürüz o zaman tekrar. Araşırız, konuşuruz. Gerçekten büyük keyif aldım yani. Seninle sohbet etmek güzeldi Berkçiğim. Görüşürüz ya, evet. Araşırız tekrar, konuşuruz. Şu projeyi de kalan kısımları nasıl hallederiz falan. Hallederiz onları seninle tekrar sonradan. Görüşürüz o zaman. Nasıl geçti? Aldın mı kızın gönlünü? Aldım aldım abi ya, hallettim. Kız bende. Rahat ol sen. Dediklerini harfi harfiyen uyguladım. Kızın gönlünü aldım. Adam adam. Ya kim çalıyor bu kornayı ya? Kornayı bir tarafına sokacağım şimdi. Abi ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir sıkıntı falan var. Heh, geldim oğlum. Ben de seni arayacaktım şimdi tam. Hazırlan, gidiyoruz. Rusya'ya gideceğiz. Neden Rusya'ya gidiyoruz ki abi? Ne oldu bir anda şimdi? Nedir bu acele? Ya oğlum Sibel'i kaçırmışlar ya, sorma. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Sibel'i kim kaçırdıysa onları bir an önce bulmamız gerek Berk. O yüzden bekleyecek zamanımız yok. Hadi hazırlan. Hemen çıkalım gidelim Rusya'ya. Ben biletleri falan ayarladım zaten. Dert etme sen. Onu bir an önce bulmamız lazım.